Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben kapı modu buldum. Çok güzel. Kapı kapı kapı, hayalimdeki kapı modunu sonunda buldum. Şimdi geçelim. Ama yalnız elektrikli çit teli var. Elektrikli teli tanıtamayacağım. Neyse. Bay bay. Evet arkadaşlar. Kapı modum var demiştim. Ama üzüldüm ama şu çit modunu tanıtamayacağım. Bu normalde dokunduğunuzda öldürüyordu sizi. Ama neyse olsun. Önemli değil. Şimdi ihtiyacım olan bir de bunlar. Bir de boyalar. Boyalarla bir şey yapacağım çünkü. Şimdi arkadaşlar, kapı yapacağınız dediğini kapı yapmak istediniz, alın size güzel bir kapı. Peki ben bunu nasıl kilitleyeceğim? Böyle kilitleyeceksiniz. Bakın bir şey yapamıyorum. Bakın dokunuyorum dokunuyorum. This is locked diyor. Yani <laughs> neyse. İngilizcem iyi değil pek. Peki şöyle kapattım böyle üstüme. He, geri çıkartıyor. Şimdi sahiplenme modülü diye bir şey var. Bunu böyle ilk önce kapıyı açıyoruz. Arkadaşlar bununla evcilleştiriyoruz ve kendiniz açabiliyorsunuz. Başkası açamıyor. Sahipsiz olduğunda böyle, boyadığımızda böyle oluyor. Dur. Sahiplenme modülü şeyi. Neyse. Anlattım zaten. Bakın. Aç diyor. Niye aç diyor bu? Boş verin. Şimdi arkadaşlar size şey lazım. Hani şimdi bununla açmaya çalışıyorum. Kapatmaya çalışıyorum. Bir şey olmuyor. Görüyorsunuz değil mi? Bir de mavisine bakın. Hayır. Şimdi bunu böyle yapıyorsunuz. Bu mavi oluyor. Bunu kırmızıya çevirdiğinizde kırmızı oluyor. Böyle red. Bununla bir şey yapamıyorsunuz mavide ama bakın böyle kapattı. Böyle bununla aynı zaten böyle. Heh. Böyle yapıyoruz.
De bunu da evcilleştireyim. Mesela arkadaşlar uygun bir alan bulayım ben. Hele bir. Uygun alan buldum mu bana yeter. Burası. Bana düzlük lazım ya. Dur bir dakika. Tamam, şu küçük alan da olur. Şimdi bu karların hepsini kazacağım ya, dur. Mesela ev yaptınız kara. Yapmazsınız bence. <clears throat> Dur bir burayı kazayım. Oyalanıyorum. <clears throat> Oyalandığımı biliyorum ama olsundur. Belki maden bulurum. Aa bak orada bir sürü demir var. Şimdiden 4-5 dakika oldu ya. 4 dakika oldu. Şöyle. <clears throat> En sonu kadar mıydı? En azından varmış. Ama en azından ham bakırı bulabildim. Creeper'ın olduğu yerde her şey vardır. <laughs> Öyle biliyorum. Ben de sandım şunları elmas. 1.17 sürümündeyim bu arada arkadaşlar. 1.16'da olmadı demeyin bana. Uf, bayağı bulduk. Demir çok var ama ya. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi buradan çıkabilirim. Oo, 6. Anında çıktım. Neyse arkadaşlar, şimdi evimizi yapalım. Küçük bir ev yapayım. Yani büyük bir ev değil. Malikane yaparsam olmaz. Mesela yok, burası düzlük değil. Ha, şu ilerisi olur. Bu arada ben şey çekeyim. <clears throat> Weather kill, weather clear değil. Heh. Time set day çektim. Set day mı? Neyse. Şöyle. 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 Amanın. Çok büyük bir ev yapmadım. Böyle garip bir ev oldu. Şimdi iki tane kapı koyayım. Daha bunun şeyi de var. Nerede o? Lan o nerede? Şeyi. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunların ikisi de sahiplendiniz. Mesela böyle ne olur. Şimdi bunun ikisini de kapattım. Ne gidebiliyorsunuz ne bir şey yapabiliyorsunuz. Buna 1 milyon kere vursanız da bir şey olmuyor. Kill at E çekseniz de bir şey olmuyor. Görelim. Lan dur, çok karıştı. Klavye delikanlısıyım ben. <laughs> Neyse. Hadi kilit E çektim. Ama gördüğünüz gibi ölmüyorlar. Bu mesela Game Mode S'te siz hani Survival'da oynuyorsunuz. Arkadaşların eğer bunu sahiplendiyseniz bu kapıyı arkadaşlarınız sizden aynı kartta olsa bile açamıyorlar. Aynı kart olsa bile. Mesela biz açabiliyoruz ama. Bakın. Yakınlaştım, nasıl açılıyor. Sonra da güvenlik amacıyla kapatıyorsunuz böyle. Kolay bir şey yani. Bunu zor olacak bir şey yok. Şimdi evimizi bitirelim. Lockable Doors ismi. Birazdan nasıl indirilir onu göstereyim. Yanlış çizdim. Çok da büyük ev yapmıyoruz yani.
Şimdi burayı kapatacağım. Biliyorum bu karanlığa alışkın değiliz ama. Heh. Mesela birisini böyle tutsak ettiniz, hiçbir şekilde açamayacak. Bakın açamıyor. Ama yerin altını kazarak çıkabilir. Orada orası doğru. Mesela katman kayısı veya obsidyenle şey yaptınız. Açamıyor. Tek sizde var hani. Açıldı. Bakın böyle açıyorsunuz. Bu kadar yani, kolay bir şey. Hop. Neyse arkadaşlar. Şimdi nereden indireceğinizi göstereyim. Benten'le aynı. Bunu kullanacağız yine. Bunu Modgun'ı daha sonra göstereceğim. Şimdi neredeyse bir de 11 dakika oldu. Şimdi arkadaşlar şey yapacağım. Açıldı ya. Buradan şimdi Doors diyorsunuz. Dikkatli olun. Buradan Doors böyle yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Şuradan. Doors dedim. Abi tablet karıştıdır. Bekleyelim hocam. Doors. Niye çıkmadı? Aa, niye çıkmadı? Addons ha. Doors yazacağım. Doğru da yazsanız olur aslında. Doğru yazdım. Bakın bu. Bunlar nasılmış hiç izlemedim. Bunlar böyle dandik. İşte. Aa bak bu mod var, ben indirmiştim, geri silmiştim. Ha bu map. Bunu indireceksiniz. Tek bunu.
I've been going round the world and I've been looking for Revival, 'cause what I see it's critical for all of our survival.
Mor gizlenme şeyi galiba o.
People.
O taşlı olanı. Bakın böyle. Böyle indireceksiniz. Bu kadar basit. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atabilirsiniz lütfen. Lütfen like atın. Abone olun. Her istediğim şey. İzleyin videolarımı. Çok güzel. Neyse.